Ben Sivas Suşehirliyim. Kendi memleketinizden size bu salonda herkesten daha çok soru sorma hakkına ben sahibim. Çünkü
<laughs> Haydi bakalım.
iki dönem milletvekili olduğunuzda Sivas'ta çalışmalarınıza bizzat katıldım. Kendi aracımla konvoyunuza geldim. Suşehri İlçe Başkanlığı'nda çalışmalarınıza katıldım. Bütün seçim döneminin birkaç bölümünde işimle ilgili izin aldığım süreçte size çalıştım. Ben asıldım, siz vekil olarak ben size çalıştım.
Hangi seçimlerde onlar?
iki bin dörtte de çalıştım.
O belediye seçimiydi.
iki bin dörtte de çalıştım, AK Parti olarak çalıştım, iki bin yedide de çalıştım, doksan dokuzda da çalıştım. Siz milletvekiliydiniz, Sivas'tan milletvekili ki eğitiminiz, düzeyiniz çok gü-, güzel bir eğitiminiz vardı. AK Parti olarak milletvekili adaydı. AK Parti'den önce zaten bir bakanlık yaptınız, milletvekilliği döneminiz zaten mevcuttu Fazilet ve Refah Yol döneminden. Buradan geliyorsunuz, siyasi aktör olarak uzun bir yıllarınız var. Sivaslı olarak neden C H P'den Sivas milletvekili adayı olmadınız da Konya'yı tercih ettiniz? Çünkü bağımsız milletvekili olduğunuzda on yedi bin üç yüz yirmi iki oyla üç buçukla, yani yüzde üç buçukla kaybettiniz Sivas'ta.
dört, dört nokta altı, yüzde dört.
Hayır, hayır, hayır. Bakın ben belgelerle geldim Abdüllatif Bey.
Hayır, bakabilirsiniz.
Hem partinizin hem sizin şahsınızın dört, üç nokta on yedi bin sekiz yüz
Kardeşim şimdi bakar mısınız internete? dört nokta altı.
Ona bakalım, ona karşılaştıralım. Sorunun devamı var mı?
bağımsız milletvekili olarak Sivas'tan kaybettiniz ama Sivas'tan aday olmadınız ki siz Sivas'ın yetiştirdiği bir değerdiniz. Bizim için çok değerliydiniz ama C H P'den neden Konya'dan olmayı tercih ettiniz? Sivaslılar size oy vermeyecek diye mi düşünüyorsunuz?
Burada sizi rahatsız eden C H P mi Konya mı?
Ko- öncelikle Konya.
Ha tamam, Konya. Anladım.
Öncelikle Konya.
Öncelikle Konya. Önce bir burulmuş arkadaşımız. Çünkü işini gücünü bırakıp sizi desteklemiş. E çok normaldir böyle duygusallıklar. Bir de üstüne hem parti değiştirip hem de bir de şehir değiştirince sanırım böyle bir soru çıkmış ortaya. Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey yoksa cevabı isteyeceğiz.
İkinci sorum.
İkinci soruyu biraz sonra alalım, olur mu? Buyurunuz efendim.
Aslında iki soru sordu. Birincisi, size çalıştım, siz hem Sivas hem de çalıştığım partiyi niye bıraktınız anlamına geldi. Onu ilk soruya verdiğim cevapta açıklamıştım. Ben dönemin yarısında bir partiyi terk etmiş değilim. Çünkü seçmenle partisi ve milletvekili arasında bir zımni sözleşme vardır. O dönem bitinceye kadar milletvekilinin partisini bırakması, istifa etmesi, hatta bağımsız kalması bu sözleşmeyi bozmak anlamına gelir. Onun için bırakmak isteyenler de dönem sonunda bırakır dedim. Bu kuralıma doksan dokuzda da aykırı bir şey yapmadım. iki bin iki seçimleri sonrasında da aykırı bir şey yapmadım. iki bin yedi seçimleri gelince bıraktım. İkincisi, bu anlatım tarzınızdan bana olan sevginizi hissediyorum. Niye bizi terk ettin? Niye ilimizi terk ettin anlamları çıkardım. Bu sevginizden ve vermiş olduğunuz değerden dolayı çok teşekkür ederim.
Bir saniye. Bir, bitirelim lütfen.
Ama şunu söyleyeyim. Bakın, parti değişikliğiyle ilgili şeyleri söyledim. Benim siyaset ilkelerimde bir değişiklik olmadı dedim. İl değişikliği konusunda da Türkiye'de hangi ilden milletvekili olan kişiler hep o ilde bulunuyorlar. Tayyip Erdoğan gitti Sinop'tan milletvekili oldu. Pardon, Sinop diyorum, affedersiniz. Siirt'ten milletvekili oldu. Ben yüzlerce örnek sayarım. Erbakan da Konyalı değildi ama Konya'dan milletvekili seçildi. Bunu kimse yadırgamaz. Üstelik ben iki bin yedi yılında aday olmuyorum diye bakanken aday olmuyorum diye ilan ettim. Tayyip Erdoğan ve Gül gece saat on ikiden ikiye kadar beni aday olmam için ikna etmeye çalıştılar. Bizim çizgimiz, siyaset tarzımız birbirinden ayrıldı dedim ve kabul etmedim, bıraktım. iki bin yedide bıraktıktan sonra da on bir yıl hiçbir partiden milletvekili adayı olmadım. Halbuki iki seçimde iki farklı parti bana adaylık teklif etmişti. En son iki bin on sekiz, en son seçimlerde de yine ben hiçbir partiden aday olmadım. Ama Cumhuriyet Halk Partisi bana adaylık teklif etti. Müracaatım olmadığı halde, ama teklifi yaparlarken Konya birinci sıradan koymak istiyoruz, ne dersin dediler. Ben de adaylığı kabul ettim ve öylece meclise geldim. Ama şu var, bak anayasayı okusaydınız herhalde çok fazla yadırgamazdınız beni. Anayasa ne diyor? Bir milletvekili hangi ilden seçilirse seçilsin sadece o ilin değil tüm Türkiye'nin milletvekilidir diyor. Dolayısıyla şu anda Konya'dan seçilmiş biri olarak hem Sivas'ın hem Konya'nın hem de geri kalan yetmiş dokuz ilinde milletvekili olarak huzurunuzdayım.
Güzel cevap. Evet. Arkadaşımız çok emek vermiş. Hızlıca ekleyeceğiniz bir şey var mı? Sonra hemen başka soruya geçeceğim. İlk partta böyle uzun uzun konuşabiliyoruz çünkü.
Elbette e, bir siyasetçi olarak tabii ki sizi seviyoruz. Az önce Cem Uzan'a da bir cevap verme durumunuz söz konusuydu ama çok siyasi bir üslupla, çok nezaketli bir üslupla hemen dönüş yapabildiniz. Siz başbakanlık yardımcısı olarak emrinizde ve bünyenizde özelleştirme idaresi de sizde mevcuttu. Sivas Demirçelik kapatıldı ve siz bunların altında imzanız olan kişisiniz. Tabii ki biz sizi seviyoruz. Sizsiz zaten yapamazdık. Allah'tan ki Konya'ya gittiniz.
Teşekkürler.
Biz Sivaslı olarak yemin ediyorum helal hoş olsun verdiğim emeğe de her şeye, çünkü siz AK Parti'den adaydınız. Verdiğiniz demeçleri okudum. Ben bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın oturduğu koltuğa benim sayemde geldi diye bir demeç verdiniz.
Soru daha çok bizi mutlu eder.
Siz Başbakanlık yardımcılığı döneminizde Sivas Demirçelik'in kapatılmasına neden göz yumdunuz? Ve siz tek yetkiliydiniz. Yani makamınız Türkiye'de Başbakandan sonra ikinci kişiydiniz. Ve Sivas Demirçelik kapatıldı bugün. Bunun cevabını istiyorum.
Teşekkürler.
Arkadaşlar, eskilerin bir sözü var. Hafızayı beşer nisyan ile malüldür diye. Yani hayretler içerisinde kalıyorum. Hayretler içerisinde.
Biz iki bin ikide geldik, ben başbakan yardımcısıyım. Bizden önceki hükümet döneminde Sivas Demir Çelik özelleştirildi. Sivaslı iş adamlarından oluşan bir konsorsiyum bu demir çelik fabrikasını aldı ve İstanbul ağırlıklıydı. Demir çelik fabrikası çalışmıyordu. iki bin ikide ben başbakan yardımcısı olduğumda Sivas Demir Çelik Fabrikası çalışmıyordu. Hem de yıllardır çalışmıyordu, birkaç yıldır. Sivas tarihinde ilk kez benim yönlendirmemle Bakanlar Kurulu Sivas'ta toplandı. Bak, Türkiye'de Sivas'tan çıkmış çok milletvekili vardır. Hiçbiri Bakanlar Kurulu'nu Sivas'ta toplamamıştır ama ben topladım. Sen nasıl Sivaslısın, bana sahip çıkmıyorsun? İkincisi, bu daha önemli. Kapanmış olan demir çelik fabrikasını ben işler hale getirdim. iki bin altıda T M S F biliyorsunuz benimle ilişkili kurumdu ve T M S F karar aldı. Sivas Demir Çelik Fabrikası'na kayyum atadı ve Sivas Demir Çelik Fabrikası çalışmaya başladı. Sıfır işçisi olan Sivas Demir Çelik Fabrikası benim dönemde çalışmaya başladı ve altı yüz işçi çalışıyordu orada. Sonra iki bin dokuzda ben bıraktıktan iki yıl sonra bu kayyumu kaldırdı. Mevcut iktidar, benden sonraki peşinden gitmekte hala tereddüt etmediğin Sayın Genel Başkanı da başında bulunduğu hükümet bu kayyumu kaldırdı. T M S F'nin elinden aldı ve oranın sahibi görükenler yine orayı işletmiyorlar. Dediğiniz gibi o altı yüz kişi şimdi işsiz. İşin özeti budur.